Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Muharrem. Bugün sizlerle CSGO'daki hilemi tanıtacağım. Hilemizi tanıtacağım. Öncelikle hile size vereceğim 4 adet şeyden oluşuyor.
Нет. This is our fight.
Bir DLL var. Neyse onu video sonunda gösteririm hileyi nasıl açacağınızı. Öncelikle hile panelini tanıtayım ben. Insert'e basıp açıyorsunuz arkadaşlar.
Sniper!
Buradan config'den önce Rainbow modu seçiyorsunuz. Skins'ten Skins'i anlatacağım.
Ё-моё, I need help here!
Rails'tan burayı açıyorsunuz. Sonra şu ikisini açıyorsunuz ki adamlar gözüksün. Rage bu, bir dakika. İbneler beni görmüyor. Şöyle. Heh.
One idiot left.
Rage bot'a girip enable yapıp şu key'i boş bir tuşunuz. Hani ona basılı tutunca adama crosshair'e yaklaştığınızda adama kafa atacak. Silence'yip Automatic Fire'a tıklıyorsunuz.
This is our victory.
Sonra F'ye basılı tutunca da adama direkt kafasına geliyor zaten. Şimdi size skin panelini tanıtayım. Skins'e giriyorsunuz. Buradan AK-47 diyelim. Buradan Asimov.
This is what we have been working for.
Asimov tıklıyorsunuz. Sonra save deyip load yapıyorsunuz. Buradan ben genellikle karambiti kullanıyorum. Şöyle. AK-47 skinimiz oldu. Göstereyim.
Someone must recover the bomb.
Asimov. Niye gelmedi hala? Yüklenmedi. Ah, yüklendi. Bıçağımız da burada. Buna da Asimov yapabiliyoruz. Ben full Asimov kullanıyorum genellikle. Neden? Çünkü diğerlerinin ismini bilmiyorum. İsmini bilmiyorum derken yani onu değil. Şunu şimdi F'ye basınca tek öldü. Başka var mı kimse? Gördük. Deagle S geliyor. Bu kadar basit. Şimdi buradan tam şey neydi? Kelebeğimize buradan skin yapacağız. İnşallah panel size gözüküyordur. Şimdi bizimki Butterfly. Butterfly. Butter ne ya? Butterfly. Buradan Asimov'u seçiyoruz. Sonra load save diyoruz.
Guys, I tell you, we kill them all.
3'e gelip bu kadar basit arkadaşlar. Full Asimov. Göstereyim. Asimov. Deagle. Asimov. Kelebeğim Asimov. Hilede şu ana kadar bir sorun bulamadım. Yani sorunsuz çalışıyor.
Check in.
Çalışmayanlar da Allah'ın hikmeti artık.
I see them.
Onlar hile kullanmayı bilmiyor.
Three men left.
Yani yıllardır bütün oyunlarda hile kullanmışımdır yani.
One stupid man is left.
Hilesiz oyun oynar mıyım? Hayır tabii ki. Ha, bomba, acaba bombayı skin yapabiliyor muyuzdur?
I'm planting the bomb.
Neyse onu da daha sonra ben araştırıp size yönlendiririm. Ha şimdi hileye nasıl yapacağınızı size göstereyim.
Evet arkadaşlar, size vereceğim 4 tane şeyden oluşuyor. Şunu şöyle yapıp, heh, tamam. 4 tane vereceğim bir link. 4 tane şey vereceğim. Bir tane 4 tane şey. Niye öyle bir şey oldu ben de anlamadım. İşte 4 tane şeyi masa üstüne atıyorsunuz. Sonra injektör Extreme V3 açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra öldük. Öldük mü? Hah, tamam. Sonra şöyle bir şey geliyor. Oyununuzu açıyorsunuz. Sonra şu select'e tıklayıp oyununuzu buradan buluyorsunuz. Sonra oyununuzu bulduğunuz gibi basıp select'e tıklıyorsunuz. Ben yaptığım için bir daha tıklamıyorum. ADD DLL'den de size vermiş olduğum DLL dosyasını kullanıp inject'e basıyorsunuz ve size hile linki hile aktif oluyor. Birkaç tane şey açılacak. Şimdi F'ye basılı tutuyorum. Bir dakika. Bakın. Basılı tutunca F yani. O da o tuşu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın. Skin hilesini de anlattım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.